Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Berberlik serimize devam ediyoruz. Bıcırık müşterimiz de geldiğine göre başlayabiliriz. Bakayım sen, sen böyle şekil mi istiyorsun? Sen bayağı temiz efendi bir çocuğa benziyorsun ama. Yılan, okulun böyle artisti olacaksın değil mi bu şekilde? Tamam, her türlü yaparız reis, bendesin. Sakal makal yok sende zaten. He, yanları da azıcık kesiyormuş. Dur. Baba ustura çekeceğim. Kımıldama, elimin altında kalırsın. Bakayım senin zaten bu taraf kel olacakmış komple. Cart diye. Heh. Okulda 10 numara havan olacak, tamam mı? Bendesin ama sakın kendini bırakma. Şöyle yapıyoruz. Bu işte zor yalnız ha. Çocuğun kaşa girdik azıcık. <laughs> Kaş yaparken göz mü çıkardık? Dur bakayım bir. Şöyle alıyoruz reis. Böyle yanlamasına bir saçma sapan toparlıyoruz. Azıcık da abuk model istemişsin kardeşim. Yani insan gibi bir şey istesen daha iyi sanki. Dur senin saçı 5 milimetre ile bir girelim amca. Oğlu. <laughs> Adama da amca çektik ya. Amcaoğlu diyecektim. Pardon pardon. Tamam. Amcaoğlu. Bence şu anda oldu gibi şekilde. Dön bakayım bir. Dönsene çocuğum ya, bak beni delirtme. Tamam. Aa, aslında güzel oldu ha, dur. Usturayla şurayı da alırsak. Bence havalı bir şekil oldu. Buradan görüntü baktığın zaman dur bakayım bir. Ha, kaşın ortasından gitmiş. Pardon kral. Az daha girmek lazım sana şuradan. Heh. Şöyle gitmişiz. Zınk diye. Vallahi aynısı oldu. Bir şey diyeyim mi? Her türlü. Seni ben boyayayım, ondan sonra sen git. Bana duacı olacaksın ama. Bak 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 bak. Paranı da az alacağım senden. Sen öğrencisin, tamam mı? Senden öyle çok büyük paralar almam ben. Okulda yalnız kızlara havaya attıktan sonra bir resim çekin janti. Kim kesti derse de mahalleden Hıdır abim kesti diyeceksin, tamam mı aslanım? Adamı unutma. Kızarım adamı unutursan. Dur. Forman iyi. Sen kız mısın yoksa yanlışlıkla? Dur bakayım bir. Tamam, erkekmişsin sen. Anlarım ben. Sana güzel bir gözlük vereceğim ben şimdi kral. Nerede benim gözlüklerim? Erkan oğlum gözlükleri getir. Ver bakayım. Al bakayım kral. Birebir aynısı oldu. Yanlardan fırlayan şey ne? Ha, gözlüğün şeyiymiş. Nasıl koca kafalısın sen ya? Tamam hadi git. Bak az para alıyorum. Anam boyu da küçük, hadi. Güzelce oyna, tamam mı arkadaşlarına? Oh dayı selamünaleyküm. Topuz istiyor ya. Hayırdır? Ha hayırdır, ablan evlenecek, baldız mı olacaksın? Bu ne süs? Bu ne şatafat? <laughs> İn aşağı, ayı gibisin zaten. <laughs> Oğlum sen niye topuz istiyorsun ya? Ne biçim bir adamsın sen? Bıyığı mıyığı da şekil mekil istemiş. Bak şekillere bak. Artistliğe bak. Dur halledeceğiz. Herkesin seçimine saygı duyarız biz kardeşim. Sen ben bunları giymek istiyorum, şey yapmak istiyorum diyorsan, saçım böyle mutluyum diyorsan, senin bedenin senin kararın nihayetinde. Toraman halledeceğiz. Bana bırak. Salma kendini. Usturayı alırım bak. Makas da alırım böyle çat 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 bir girerim. Vallahi seni doğuran ana bile tanıyamaz. Öyle bir traş ederim ben adamı. Şimdi senin saçı nasıl uzatacağız biz? Gel bakayım bir. Toraman dön. Tam şuradan bir topuz yapıyormuş sana. Vii. Olmadı Toraman.
Ötekini ver oğlum. Uzuyor mu lan? Uzuyor da çok az uzuyor ya. Reis. <laughs> Bize bol uzunluk lazım. Aha. Tam böyle işte. Japanese gibi oldun ha. <laughs> Tamam dur. Kanka buralar kalsın. Yanları biz direkt inceyle girelim. Aynı model olmuş olur. Olmaz mı? Şöyle geldiğin zaman bak şimdi. Tam da Allah. Tamam dur, halledeceğiz orayı. Aa ne oldu? Bastırınca mı böyle girdi? Niye böyle oluyor Toraman? Yardım et. Tamam dur Toraman. Burayı alacağız komple. Yapacak bir şey yok artık. Dur Toraman. Bendesin oğlum. Çok derine bastırınca oluyor galiba. Ama olsun. Toparlanır baba. Kökü sende. Rahat ol. Biz modelimizi yapalım şöyle. Heh. Tamam, ne oldu şimdi? İnce bir uzunluk mu bırakmak lazım oraya? Tamam. Ha buymuş işte o da. Var ya çok şukala oldu. Ama bu Toraman... Ha tamam bu. Tamam Toraman buldum, buymuş. Sen de var ya o kadar abuk sabuk model istiyorsun ki yani demeyeyim demeyeyim diyorum. Gelmişsin buraya baldız modeli yap bana diyorsun ya. Topuzunu da yamuk koymuşum. Sıkıntı olur mu baba? Sıkıntı olmazsa devam edelim. Boş ver. Gel senin usturayla bir şekil yapacakmışız sana şimdi. Şöyle bir cart giriyoruz, tamam mı? Oğlum bence var ya aynısı. Aynısı abi, bu kadar olur zaten. Benim dükkanın önünde Brad Pitt'in resmi var. Saçınızı böyle yapalım diye. Oluyor mu aynısı? Olmuyor baba yani. Herkesin istediği olmaz öyle. Bizim hanım da beni farklı isterdi belki ama olmuyor abicim yani. Kaşları alayım mı abi? Açık şöyle pırtıklatayım. Burnu da pırtıklatayım mı? Tamam yok. Sen ne renk istiyorsun baba? Turuncu. Ver baba. Her yerim mi turuncu? Kaşlar kalıyor, buralar turuncu. Ya sen niye abuk sabuk bir adam çıktın ya? Abi sen böyle değildin ya. Mahallemizin güler yüzlü abisiydin sen ya. Böyle saçma salak stiller <laughs> şeyler yapmazdın sana abim. Abim ne oldu? Bu izlediklerin yüzünden mi böyle oldu ya? Şu televizyon Netflix'i az izle ya. Gözünü seveyim. Vallahi bak kendini bir şey yaptın ya, git. Bunu beğeneceksin ama bak. Tamam 10 numara beğenmesen de yani. Şekil şemal oturdu. Sakalda biraz şey kalmış abim de 300 dolar helal olsun. Mal da azıcık. Ver bakayım ablam. Bak şöyle gelin ya. <coughs> Ablacım sadece yan tarafı aldırmış daha önceden bana. Bu benim de almıştı. Ablacım şunu bir at ya. Bir konuşurken gözüme bak ya. Aldırmış yanları. Ondan sonra demiş ki ben bunu çok beğendim. Şu tarafı da alır mısın abi? Alırız abi. Gel abi. Şurayı şöyle cart. Ne kadar alıyoruz? Şöyle. Curt. Hop yandan direkt traş. Dön ablam. Bir bakalım hemen. Aynısı. Bundan daha iyisi olamaz yani. Ben sana o kadar diyeyim. Arka böyle mi ablam? Azıcık bir çizgi mi geliyorsun? Dur.
Şöyle birazcık ince bir çizgi atıyorsun sana ablam. Şuradan. Şurayı alalım. Allah çok girdik. Tamam aynısı oldu ablam ya. Kolyem molyem var. Aa, kaşları da kazıttırmışsın, gözümden kaçmadı. Dur. Bendesin. Aslında güzel oldu, bir şey değil mi? Anam buraya ne oldu? Harbiden güzel oldu. Dur. Ne istiyorsun sen ablam? Gözlük. Senin gözlüğü attık değil mi biz ya? Neyse aynısı değil zaten herhalde. Dur ben sana daha iyisini vereceğim. Şak. Yemin ediyorum birebir aynı. Hatta kaşa sen bir de ustura da atmışsın ha. Şşt. Yılan. Şöyle yapmışsın sen kaşını. Dur bende o iş. Biz görürüz. Ben buraya çizik atayım onun yerine sana. Daha güzel oldu. Azıcık bok gibi oldu ama. <laughs> Bence beğenirsin yani. Sonuçta biz de bir mahalle berberiyiz ablacığım yani. Elimizdekiler de sınırlı. Güzellik, kendine iyi bak. Oha. Ya niye böyle boylu poslu hayvan gibi dayılar <laughs> saçma salak şeyler istiyor ya? <laughs> Gel. Allah'tan biz insanları dış görünüşüyle yargılamayız. Mesela sen bak maymuna benzeyeceksin. Ama ben yargılamıyorum. Maymuna benzeyeceksin demiyorum. Diyebilirdim. Sığır mısın maymun diyebilirdim. Demiyorum. Çünkü terbiyeli birisiyim. Keltoş. Heh, aldık kelini. <clears throat> Tamam. Baba sakalın yanları da böyle, sakalı buradan kesebiliyoruz mu böyle? Pasta keser gibi cart diye. <laughs> Kesemiyoruz, tamam. Kral şuradan azıcık alacağız. Senin biraz uzun. Şöyle hafif bir toparlama yapacağız ona bir. Yuvarlattım ben onu böyle. Ponçik ponçik yaptım bak şimdi. Bak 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 ponç ponç. Tamam. Lan burayı kesiyorum, sakal oradan yana uzuyor bak. <laughs> Tamam. Kral sana zaten çok yapacak bir şey kalmamış. Ver o gözlüğü ben takayım. Takamadım. Tamam. Senin saçları önce turuncu istemişsin sen şimdi. Nereye istemişsin? Sakalın topunu istemişsin. Dibinden sıkıyorum ki diğer yerlere sıçramasın kral. Biz de bu işi geçen pazartesi başlamadık biliyorsun yani. Ver bakayım. Ah, tamam kral. Bir de şu saçını istemişsin. Oraya hop gördün mü? Bak oraya geçirmem. Sonra biraz ileriden sıkacaksın ki daha geniş boyasın. Arkadaşlar bunlar hep tecrübe ya. Biz kaçın kurasıyız? Biz bu mahallede 15 yıldır berberlik yapıyoruz ya. Lütfen ya. Hadi kral git. Dur gitme, gözlüğün kaldı senin. Hepiniz de antin kuntin. Aa, sana bunu vereyim mi ya? Şşt. Sana bu daha iyi yakışır ha. Bakayım mı? Vallahi var ya. Doktor Strange gibi oldun yemin ediyorum, git. Git Doktor Strange. Çok beğendim değil mi? O üçüncü göz gönül gözü işte bak. Normal gözlerim, bu da gönül gözü. Lan sen tıraşa mı geldin sen? Sen saçını mı kestireceksin sen? Sana saç mı istiyorsun sen? Heh, sana bir saç yapalım önce. Bonissimo. La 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 la. Bonissimo. Dur dur. Dondurma külahı gibi oldun kız. <laughs> Tamam dur. Halledeceğiz. Hemen düzleyeceğim ben senin saçı. Bzzzt. Gördün mü? Bzzzt.
Bızıt bızıt bızıt. Tamam, hallettik. Bacım gördüğün gibi şukala oldun. Dur dön bakayım bir. Şurayı da al baba. Şöyle bir düzleyelim. Tamam, sen ne istiyordun? Yanlardan abi diyorsun. Pasta gibi yap beni. Şöyle yani. Arkada mı öyle? Tamam, arkada öyle. Tam olarak bence istediğin şey senin bu model. Şurayı da alalım. Böyle değil mi? Kral. Yanlışsam söyle. Aynen bunu istiyorsun. Burayı yeşil istiyorsun. Aşağıyı pembe istiyorsun. Allah'tan genç hanımefendilere saygımız sonsuz. Senin istediğini yaparım. Ayıpsın gülüm. Ver. Pembe istiyorsun sen. Sana ben kaşını gözünü bir pembeye boyayayım ben senin. Hop. Şuraları da pembe istiyor. Bak o da gözümden kaçmadı. Hafif kazıtılmış deriye de pembe vur abi diyor. O da tamam. Sen var ya çiçek gibi oldun. Kız bir yüksel bakayım sana bir. Tamam, iyi oldun vallahi. Hadi devam. Hadi gülüm. Hadi. Babanla hallederiz biz parayı. Niye beğenmedin kız? Aynısı ya. Marula benzemişsin biraz. Oğlum bu nedir ya? Sen rengarenk mi istiyorsun lan saçını? Diğer arada bir renk varsa gözükmüyor bak. Sonradan bana suç atma. Şuraya sarı vuracağız. Sarıyı vurduk. Sonrasını göremiyoruz. Yeşil herhalde sonrası kral. Gel bakayım. Dur. Oldu mu? Kral bir yukarı kalk ya. Aa, bir şey yapamıyoruz. Dön. Gel. Tamam kral, böyle oluyor bu. Bu kadar olur. Yeşilden sonra ne vuruyoruz oğlum? Hiçbir şey gözükmüyor yalnız ha. En arkan pembeymiş. Onu görüyorum. Dur. O bende. Şura pembe. Değil. Bura pembe. <laughs> Azıcık karışıyor kardeş. Kusura bakmayacaksın. Şu renk mi kral orası? Bura bu renk. Tamam. Şuraya mavi mi istiyorsun reis pembenin arkasına? Buraya da mavi vurduk. Şu aradaki rengi göremedim kral. <clears throat> Ona ben doğaçlama güzel bir şeyler atıyorum. Bu ne? Aynı renk mi? Tamam, bunu attım. Bence gayet güzel oldu. Ver onu kral. Sana ben güzellik yapacağım. Hop. Bili bom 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 bom. Şu üçlü gözlüğü istiyorsun sen de. Neyse hadi vereyim. Al. Bunun kırmızısı diyecektim. Bu da kırmızıymış zaten. Tamam. Sakalları ne istemişsin? İyice incelt demişsin. İnceltelim baba. Hop, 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 hop. Bak bu adam modadan anlıyor ya. Kaşı gözü kahverengi istemişsin. Burayı da mı kahverengi? Tamam, onu da yapalım kahverengi. Oh, sakin ol, sakin. Bendesin. Bendesin, ağlamak yok. Azıcık yakar bizim spreylerimiz. Azıcık bir gözde yanma, hafif dalgalanma olur. Sonrasında sıkıntı yok. Hadi baba gör. Hop bir dakika. Hemen berber tribi. Abim şuralar kalmış be. Şuraları bir alayım. Dön arkaya abicim. Şurayı alayım abi. Ayna yok mu ya? Allah.
Bu işe yarıyor mu? Ana makine yanmış, makine bozuldu. Kral ayna yok mu ya? Tamam bak bunu ayna gibi düşünüyorsun, tamam mı reis? Nasıl olmuş abim? İyi mi? Ya böyle ya böyle. Hadi git abim. 10 numara oldu. Coşkun oğlum 300 lira alın abiden. Bir yıldız verdi. Hayvan herif. Gel ablam. Gel. Ben sana yapacağım. Gökkuşağı gibi giyinmişsin. Gayet de iyi. Ben seni anlıyorum. İstiyorsun ki saçım da böyle ona benzer bir şey olsun. Tamam, o iş bende. Saça dokunmayı çok sevmiyorum. Senin doğal havanı bozmak istemiyorum. O yüzden şöyle. Ana kendim boyadım. Allah'ım <laughs> ne oldu lan? Ana kendimi yeşile boyadım. <laughs> Ben de diyorum görüş niye gitti? Tamam ablam hemen seri. Oh. Ah, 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 ah. Ablam. Çiçek gibi ablam. Sana bir mor vereceğim. Şu mor mu? Bu mor. Şöyle gel ablam. <clears throat> Tamam ablam. Kaşlar aynı renk kalıyor herhalde. Tamam. E tamam, seni çiçek gibi yapmışız biz ablacığım. Al gözlüğünü ablacığım. Birebir aynısı değil mi? Bir bakın şöyle bir. Ha saç biraz kısaymış yalnız ha. Dur gel. Bir tık kısaymış saç. Şimdi günahını almayayım. Azıcık kısaltacağız arkadaşlar. Allah! Makine elimden kaydı abla. <laughs> Azıcık sert girdim. Şurayı da alacağız mecbur ablam. Biraz sert girdiğimiz için. Şöyle. Hop. Hop. Tamam abla. Daha da bok ederiz uğraşırsak. <laughs> Sen git. Şimdiden git sen. Beğendin değil mi? İşte bu ya. Müşteride aradığım şu benim ablacım ya. Gel şişko. Kardan adam gibi bir şey olacaksın herhalde sen ha. Keloğlan'daki dede gibi bir şeye <laughs> benzeyeceksin. Dur. Bunu biliyorum bak. Bu Spike. Diken şeklinde in aşağı. Diken şeklinde uzatıyor. Kral sen şurayı istiyorsun değil mi? Zınk. Zınk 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 zınk. Oldu mu? Dur. Tamam bence oldu ya. Azıcık da abuk istemişsin ama şu içeriği girmemizi istemişsin buraya. Şöyle. Tamam mı? Böyle oyuk yapacağız buraya. Ben bu işi çözdüm ya. Sakalını da azıcık yuvarlak istemişsin. Onu da hallederiz. Vallahi çok güzel oldu bence. Dön bakayım. Seni bir önce beyaza boyayalım kral. Kar topu gibi bir yapalım seni değil mi? Gözümüze daha güzel gözükür öyle. Ondan sonra net karar vereceğiz. Gel. Oyuncak dağıtmaya mı gideceğim bacadan? Ha? Milletin rüyalarına mı gireceksin sen? Sayısal tahmini mi vereceksin? Köfte. Dur bakayım her teli beyaz görüyoruz mu? Aha gözüm yandı. Fuat oğlum su getir. Oh. Bu ne kral?
Ana dövmeymiş. Oğlum benim dövme şeyim var. Niye haber vermiyorsun? Kral gel. Senin yanaklara bir kalp atalım biz. Hop. Tontiş çok güzel oldun ha. Hadi git. Ha dur gitme. Gözlük istemişsin. Müşteri memnuniyeti bizde önemli arkadaşlar. Ver baba. Tak. Matrix'teki Morpheus. Hadi yürü. O dövmeyi gel. Bir dahaki hafta düzeltelim reis. Ufak bir şey oldu orada. Onu bir dahaki hafta halledeceğim ben. Hadi git. Teyzem. Hoş geldin teyzem. Teyzem bu ne Allah aşkına ya? Sen babaanne olmuşsun. Benim kedi oyunundaki babaanne gibi olmuşsun. Sen bunu ne yapacaksın? He? Bunlar ne böyle? Boynuz çıkmış teyzem. Alalım şu boynuzu bir. Şunu da alalım bir. Allah teyzenin kafaya girdik yine yanlışlıkla ya. Dur Spike istiyor teyzeye bir tak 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 yapacağız değil mi? Tak. Tak. Gel teyzem bu iş bizde. Ya bunun da kralını yaparız teyzem de senin yaşına gitmez, anlatabiliyor muyum teyzem? Sen otur torun tombalak sahibi ol ya. Böyle saçma sapan modeller isteme, gözünü seveyim. Dur maviye mi boyamamızı istiyorsun? Şurayı bir maviye boyayalım. Topik gibi oraya boyadı mı gözükmez orada saç olmadığı. <laughs> Dur ben de. Bırakma kendini. Şimdi pembe istiyorsun sen oralarda, tamam. Teyzem ya üstünü başını değiştir bari Allah aşkına. Köyden fistanınla gelmişsin. Saçımı şöyle yap böyle yap diyorsun. Oğul. Oğul saçımı böyle yap. <laughs> Kılığına kıyafetine gençliğe çevir, ondan sonra saçını da çevirsin teyzeciğim. Versen mübarek elini öpeceğim. O elle kim bilir klaplarda barlarda bira mira da içiyorsundur sen. Bu saçlarla ne yapacağım başka? Ha? Hı? Pis teyze. Ama biz ne diyoruz? Tabii ki insanları yargılamıyoruz. Sabahtan akşama kadar yargılayıp yargılayıp sonra yargılamıyoruz. <laughs> Tamam teyzem vallahi 10 numara oldu ha. Sana bir sinirlendim, senden çok para alacağım. Fuat oğlum. Teyzeye 300 yaz. Yaşlı kirli çıkı bu. Bunda çok para vardır. Ablam seni yapamayacağım be. Dükkanın da kapanma saati geldi. Modelin de zahmetli bir model. Bakayım şöyle bir. Dön bakayım bir ablam. Çok da zahmetli değilmiş gerçi. Sen zaten saçın bu keşli uzamış biraz. Saçın aynı şekilmiş. Tamam dur ablam. Akşam Sefta dükkanı kapamadan seni de bir yapıştıralım geçelim bir 300 lira. <laughs> Hemen üstün körü yapıyorum ama abla. Akşama düğün var, ona gideceğim arkadaşlarla. Hop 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 hop. Kaşları da alıyoruz mu? Almayalım, siktir et kaşları. Dur dön. Dön ablam. Kaşları kahverengi istiyorsun. Hemen seri. Bzzz. Olmadı. Seri olmadı. Niye? Kızıl istiyormuş çünkü abla. Kızıl tamam. Burayı da yeşil istiyorsun. Hemen onu da halledeceğim ben abla.
Hop. Ablaya bir 300 yapıştıracağız. Çay çorba bir şey içer misiniz hanımefendi? Su söyleyeyim. Kahve yaptırayım çocuklara isterseniz. Oğlum bir kahve getir ablana. Ablam bitti. Getirme kahve, iptal, siktir et gitsin. <laughs> Dur ablam. Nasıl gözlük istiyorsun şunu? Akşam Sefta senden parayı alıp gidiyorum. 300 atsan yeter ablam. Nasıl da sevindi ulan 300. Bak hiç önem vermediğin işler daha başarılı oluyor. Böyle de saçma sapan bir şey. Ablam yapamıyoruz be. Kapattık be ablam. Yarın gel. Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.